Really means to live like golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever put us down, 'cause we're golden. They're about to see.
Hepinize SA arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer, doğru mu okuyorum bilmiyorum ama yani DLS'de gördüğünüz şu oyunda Dream League işte, <laughs> okuyamadım ama olsun. İşte onda nasıl takım formaları böyle koyulur. Biliyorum birçoğunuz biliyordur eminim ki ama ben bilmeyenlere söylüyorum. Şimdi arkadaşlar bu Tom'u şey indirmiş. Kardeşim indirdi, o yüzden ben oynuyorum sanmayın. Şimdi ilk önce Google'a giriyoruz. Heh. Bakın. Ben az önce zaten forma aratmış. İlk önce durun. Şunu sileyim. Zaten aslında şey yapacaksın. Böyle işte sonuna DLS forma yazacaksınız. Ama benim yazdığım takımı bence yazmayın. Çünkü çok az forması var. O yüzden de forma eklemek zor. Mesela Real Madrid yapalım. Real ve Madrid mi? Bir dakika. Aslında ben Atletico de Madrid yapıyordum az önce. Bir dakika. Atletico de işte. Şimdi aratıyorsunuz. Atletico de Madrid DLS forma diye aratıyorsunuz. Sonra bakın karşıda kocaman çıkıyor zaten. Atletico Madrid 2019-2020 DLS FTS. <laughs> İşte ona tıklıyorsunuz, zaten sizi o siteye yönlendiriyor. Aynı şimdi benim geleceğim site gibi. Ben az önce orada sitedeyim. Durun. Aynen sizi buraya atıyor. Ya da başka yere de atabilir. Sıkıntı yok. Böyle geliyorsunuz, geliyorsunuz.
Formalar var. Gördüğünüz gibi. Mesela diyelim ben kaleciyi yapmak istiyorum. Şu an kaleciye forma yapacağım diyorum. Bu URL gördüğünüz gibi oraya tıklamıyorsunuz. Zaten tıklasak da bir yere yönlendirmiyor ama orayı kopyalamıyoruz. Orası yanlış çünkü. Resme basılı tutuyoruz. Burada gördüğünüz gibi görseli görüntüle var. Ona tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi görselimiz geldi. Yukarıda geldi demiş olabilirim. Yukarıda link var. Onu kopyala yapıyoruz. Şimdi gidiyoruz oyunumuza. Girelim oyunumuza. Bu arada klavye sıkıntıları var. Ben de kalıyorum. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi, durun şarkıyı ekseyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi indir var aşağıda, ona tıklıyoruz ve forma URL'sini gir. Ben de zaten altta kopyalaması var ama sizde öyle olmayabilir. Böyle basılı tutup yapıştırıyorsunuz. Ve az önceki kopyaladığımız link oraya gidiyor ve onaylaya basıyoruz. Bir dakika, olmadı galiba. Heh, tamam. Bakalım, evet oldu şu an. Gördüğünüz gibi kaleci forması böyle oldu. Ben şimdi öbür formaları da indireceğim. Evet arkadaşlar, <laughs> inşallah yararlı olmuştur. Daha çok böyle bilgi videolarının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.